Merhaba, hiç içten içe bir şeylerin yanlış olduğunu hissettiğin oldu mu? Sanki görünmez bir duvar hayallerine ulaşmanı engelliyormuş gibi. Çoğu zaman bu hissin kaynağı çocukluğumuzdan gelen bilinçaltımıza yerleşmiş inançlardır. Yetersizim veya bunu hak etmiyorum gibi sesler, bu sesler farkında olmadan anneliğimizi, kariyerimizi ve ilişkilerimizi etkiler. Ben Semanur Karaduman. Kadınlara ve çocuklara yönelik bilinçaltı uzmanıyım. Amacım bu görünmez duvarları birlikte yıkmak. Senelerdir edindiğim bilgi ve deneyimle bu inançları dönüştürmen için sana rehberlik ediyor olacağım. Kadınlara annelik yolculuklarında daha huzurlu olmaları için, çocuklara ise kendilerini güvende hissetmeleri için destek oluyorum. Bu sadece bir terapi değil, kendini baştan keşfetme yolculuğu. Eğer bu kelimeler sana tanıdık geldiyse ve içindeki gücü ortaya çıkarmaya hazırsan bana ulaşabilirsin. Yalnız değilsin. İlk adımı atmak için direkt mesaj atabilir veya profilimdeki linke tıklayabilirsin. Unutma, her şey senin içinde başlıyor. Sevgiyle kal.